Bununla alakalı ikinci noktamız şudur kardeşler. Bunu anladıktan sonra şunu söyleyeceğiz. İman, amel, niyet. Bunlar hepsi bir aradadır. Ondan dolayı iman ameldendir, amel imandandır. Bunlar birbirinden ayrılmaz şeylerdir diyeceğiz. Bununla beraber başka bir nokta, burayı müellif de zikretmiş. Yani şeyh imanın artıp eksileceğini söylemiş. İman artar eksilir mi? Evet, iman artar ve eksilir. Bununla alakalı Fetih suresinde, Kehf suresinde, Meryem suresinde, Muhammed suresinde, Müddessir suresinde ve başka birçok ayette Allah Azze ve Celle onların imanlarının arttığını söylüyor. Bunlardan birkaç tanesini nakledelim. Ve yezdâdellezîne âmenû îmânen. İman edenlerin imanı artsın diye açık ifadelerle. Yine başka bir ayette ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen. Onlara ne zaman Allah'ın ayetleri okunsa onların imanları artar. Yine münafıklar dediler ki bir süre indirildiği zaman münafıklardan bazıları şunu söylediler. Bu hanginizin imanını arttırdı diye sordular. İman edenlere gelince bu onların imanını arttırmıştır. Yani münafıkların değil, iman edenlerin imanı artmıştır. Allah Azze ve Celle yine burada fezadethum imanen der. Burada ziyadeyi söylüyor. Yani bunun ziyadesini anlatıyor. Hepiniz biliyorsunuz ki zadet ziyadeden geliyor. Bir şeyin artmasından geliyor. Dolayısıyla biz böyle diyeceğiz. Yine imanların imanlarına iman katmaları için müminlerin kalbine sükunet ve huzur indiren odur der Allah Azze ve Celle. Burada onların imanlarının arttığını söyler. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şu hadiste şunu söyler ki bu da önemlidir. Kim Allah için sever, Allah için buğz ederse, Allah rızası için verir, Allah'ın emri için men ederse imanı tamamlanmış olur. Demek ki artıyor ki bu amelleri yaptıktan sonra tamamlanıyor. Bunu bileceğiz. Yine sizden biri bir münker görürse onu eliyle değiştirsin. Eğer buna gücü yetmezse onu diliyle değiştirsin. Eğer buna da gücü yetmezse onu kalbiyle değiştirsin. Bu ise imanın en zayıf halidir. Yani zalike ed'aful iman en zayıf halidir. Demek ki bir öncekileri yapsa o imanın güçlü halidir, kuvvetli halidir. Ama bunu yaparsa imanın en güçsüz halidir diyebiliriz. Bununla alakalı Ebu Hureyre'nin de başka bir rivayeti var ki müminlerin iman bakımından en kamil olanı ahlakı en güzel olanıdır der Ebu Hureyre. Halimi de der ki bu hadis-i şerif güzel ahlakın iman olduğunu gösteriyor. Bunun yokluğunun ise imanda eksiklik olduğunu gösteriyor. Müminler imanlarından farklı derecelerindedir. Bazısının imanı daha kamildir, daha yüksektir. Bazısınınki de daha düşüktür diyor El-Halimi öyle söyler. Evet. Peki iman nasıl artar, nasıl eksilir diye bir soru gelirse kardeşler, biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam kalbinin mutmain olması için Allah'tan bazı şeyler istedi. Allah Azze ve Celle ona dedi ki ey İbrahim sen inanmıyor musun? Hayır ya Rabbim inanıyorum. İstedim ki kalbim mutmain olsun. Yani İbrahim Aleyhisselam ne istemişti? İmanının daha fazla artmasını istemişti. Yoksa İbrahim Aleyhisselam inanıyordu. Ama imana iman katmak, gözleriyle bir şeyleri müşahede edip daha yakine yaklaşmak için ne yapmıştı? İbrahim Aleyhisselam ya Rabbi bana göster sen ölüleri nasıl diriltiyorsun diye Rabbinden istedi. O da ne yoksa inanmadın mı ey İbrahim dedi. İbrahim elbette inandım ya Rabbim, ancak kalbim iyice yatışsın istedim. Yani burada imanın artmasına delalet ediyor demiş ulema. Evet. Bununla alakalı İmam Ahmed'e soruyorlar. İmanın nasıl arttığını, eksildiğini soruyorlar. O da diyor ki nasıl artıyorsa öyle de eksilir. Çünkü bazıları ehli sünnetin içinde bazı kimseler imanın artabileceğini ancak eksilemeyeceğini söylemişler. Yani Kur'an'da artacağına dair delil var ama eksileceğine dair delil yok demişler. Dolayısıyla selefimiz nasıl artıyorsa öyle de azalır demişler, eksilir demişler. Bununla alakalı İmam Evzai'ye soruyorlar. Diyorlar ki iman hakkında sordum, dedim ki artar mı? Dedi ki evet, ta ki dağlar kadar, dağların büyümesi kadar artar. Peki eksilir mi dedim. O dedi ki evet, hiçbir şey kalmayıncaya kadar da eksilir dedi. İşte bu selefin bu sözleri bizim için çok kıymetli. Yine İshak bin Rahavey, iman artar ve eksilir, hatta ondan hiçbir şey kalmayabilir dedi. Yine El-Hucce fi Beyanil Mahacce kitabında selef ulemasının görüşünü naklederken kitabın yazarı, iman söz ve amel ve niyettir, artar ve eksilir, iyilik ve takva ile artar, fısk ve fucurla da azalır demiştir. Nasıl artar? Bunlarla artar, bunlarla azalır demiştir. Yine İmam Acurri Eşşeria'da Umeyr'den nakleder, iman artar ve eksilir deyince onun artması ve eksilmesi de nedir demişler. Onlar da demişler ki Allah Azze ve Celle'yi zikredip ona hamd ettiğin zaman, tesbih ettiğin zaman işte bu onun artmasıdır. Bundan gafil olduğun zaman işte bu da ondan bir şeyin eksilmesidir demişler. Evet. İbnül Kayyım bununla alakalı şunu söyler. Özellikle imanın artmasıyla, eksilmesiyle alakalı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nispet edilen bütün sözlerin Uydurma olduğunu, zayıf olduğunu, ancak bu konuda selefin icmasının olduğunu söylemiş. Biliyorsunuz irca çıktı, mürciye çıktı. Kendi görüşünü desteklemek için peygambere iftira attı. Öbürü çıktı zıttına, onlar da peygambere iftira attı diyor İbnül Kayyım. Bu her ne kadar bu rivayetler Peygamber aleyhissalatü vesselam hakkında sahih olmasa da bu mesele Kuran mahluk değildir. Nasıl ki selefin yanında icma vardır, bu meselede de icma vardır. İcma vardır. Yani selef bu konuda icma etmiştir demişler. Evet. Tabi icmaya muhalefet eden kişileri de biraz sonra dersin sonunda anlatacağım. Evet. Peki imanın artmasının sebepleri nelerdir? Alimler bunu söylemişler. Bunları da kısaca bahsedeyim. Demişler ki kişi Allah'ın Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarını bilirse, bunları anlarsa, tefekkür ederse, bunlar üzerinde çalışmalar yaparsa imanı artar demişler. Yine demişler ki ikincisi Allah Azze ve Celle'nin kevni ve şer'i ayetlerini düşünürse, yani yarattığı mahlukatın üzerinde tedebbür, tefekkür ederse yine imanı artar ve yükselir demişler. Üçüncüsü demişler, kişi ibadetlere önem gösterir. Allah'a çok zikreder, çok namaz kılar, gece namazıdır, cihattır ve benzeri ibadetleri Allah için yaptığının farkında olup ihlaslı bir şekilde yaparsa yine imanı artar demişler. Peki ne azaltır demişler? Demişler ki biraz önce söylediklerimizin zıttı olan şeyler azaltır. Mesela bir adam Allah'ın isim ve sıfatlarını bilmezse azaltır. Bilmeyen bir şey Allah'a gereği gibi takdir edemez. Allah'ı gereği gibi takdir etmeyen bir insanın imanı nasıl artsın ki? O hep düşüştedir yani. Yine Allah Azze ve Celle'nin şer'i ayetleri hakkında hiç düşünmezse, aya bakmazsa, ağaca bakmazsa, güneşe bakmazsa, bunlar üzerinde tefekkür etmezse, ot gibi yaşar, ot gibi ölürse bu adamın imanı tabii ki artmaz, bilakis düşer. Her geçen gün düşer. Yok oluncaya kadar düşer selefin tabiriyle. Yine üçüncü olarak günah işlerse imanı azalır azalır. Hatta Peygamber aleyhissalatü vesselam der ya, zina eden kimse zina ettiği zaman mümin olarak zina etmez der. Yani orada bir imanın azaldığını azaldığını, müminlik vasfını kaybettiğini Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bize söylüyor. Çok önemli. Dördüncüsü ise ibadet ve itaatleri kişi terk ederse yine onun imanı azalır. Azalır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın sünnetlerini, yani farz olan sünnetlerini terk ederse imanı her geçen gün azalır azalır diyebiliriz. Bunu söylemekte de fayda var.
Yine imanın artıp eksileceğine dair seleften öyle sözler var ki kardeşler, inkar etmesi imkansız yani. Mesela Abdullah İbni Mesud der ki bu konuda şöyle dua eder. Allah'ım imanımızı, yakinimizi ve fıkhımızı arttır der. Bu nedir kardeşler? Bu imanın artacağına apaçık seleften gelen delillerden bir tanesidir. Yine Abdullah İbni Abbas, Ebu Hureyre, Ebu Derda, Allah onlardan razı olsun. Onlar hep şunu demişlerdir. İman artar ve eksilir. Yine Ali bin Ebi Talip şunu demiştir. İman kalpte beyaz bir nokta olarak başlar. İman arttıkça beyazlık artar. İman arttıkça arttıkça iman bembeyaz olur. O kalp tamamen bembeyaz olur. Nifak da kalpte siyah bir nokta gibidir. O arttıkça kalp simsiyah olur der. Yani bir şeyin arttığını ve eksildiğini bize apaçık bir şekilde söylüyor. Yine İmam Tahavi Ebu Derda'dan şunu nakleder ki burası da çok önemlidir. Kişinin zaman zaman imanını gözden geçirmesi, ondan neyin eksildiğine bakması onun fıkhındandır diyor Ebu Derda. Yine imanın artmakta mı yoksa eksiltmekte mi olduğunu bilmesi yine kulun fıkhındandır. Yani diyor ki Ebu Derda, eğer sen muhasebe ediyorsan imanın artıyor mu eksiliyor mu? Eğer bunu yapabiliyorsan bu senin fıkhındandır diyor. Burada bizi ilgilendiren mesele ne? Ebu Derda imanın artıp eksileceğini söylüyor. Hatta hatta bunun üzerinde tefekkür edenlerin fakih olduğunu söylüyor. Yine Ömer radıyallahu anh'a nispet edilen bir söz var ki Ömer radıyallahu anh arkadaşlarına dermiş ki gelin, gelin imanımızı artıralım. Aziz ve celil olan Allah'ı zikredelim derdi. Apaçık sözlerle bunu söylüyordu. Yine Muaz bin Cebel hadi gelin beraber oturalım da bir saat iman edelim derdi. Meşhur, herkesin bildiği rivayetlerden bir tanesi. Yine Abdullah bin Revaha'ya da nispet ediliyor bu rivayet. Yani gelin bir saat iman edelim. İman etmemişler miydi? Hayır, imanlarımız artsın diye gelin bir saat iman edelim demişlerdi. Bununla alakalı Ammar bin Yasir de şunu söyler. Üç özellik kimde bulunursa o kimse imanını kemale erdirmiş demektir. Ve üç tane hasletten bahseder. Der ki kendisine karşı kendisini kayırmaksızın adil davranması, az varlığına rağmen infak etmesi, herkese selam vermesi, selamı yaymasıdır. Bunlar nedir demişler? Bunlar işte imanı arttıran meselelerdir diye zikretmiş. Evet. Bununla alakalı İmam Ahmet'ten, Abdullah İbni Mübarek'ten de çok rivayetler var. Yine alimler bu konuda kardeşler icma etmişler.
Biraz önce imanın amelden olduğuna dair icma naklettim. Aynı şekilde bu söylediğim rivayetlerin hepsi imanın artıp ve eksileceği için de geçerlidir. Yani iman hem artar hem eksilir, hem de amel imandandır sözü için de bu geçerlidir diyebiliriz. Bunu söylemekte fayda var. Yoksa bununla alakalı birçok nakil, birçok rivayet var. Bunları anlatmaya gücümüz yetmez çünkü vaktimizi dolduracağız gibi gözüküyor. Çünkü benim anlatacağım başka konular da var. Evet. O zaman ne söyleyelim? Şöyle söyleyelim. Başlıklar halinde söyleyeyim ben buradaki icmayı. Yani alimlerin bu esasta icma ettiğine dair İmam Buhari, İmam Acurri icma naklediyor. Biliniz ki Müslüman alimlerin üzerinde icma ettikleri esasa göre iman bütün insanlara farzdır ve kalp ile tasdik, dil ile ikrar, organlarla amel etmektir der ve sonunda Kur'an, sünnet ve Müslüman alimlerin görüşleri buna delalet eder. Yani icma naklediyor. Ebu'l Hasan el-Eş'ari, yani kendisi selefin üzerinde icma ettiği meselenin bu olduğunu söylüyor. İman itaatle artar, masiyetlerle azalır. İmam Begavi, İbni Abdilber, İmam Şafii el-Umde buradan icma naklediyor. İbni Teymiye icma naklediyor. Ebu Ubeyd, Fudayl İbni İyad, Ebu Sevr, yine aynı şekilde tabiinin büyüklerinden İmam Mücahid, yine Süfyan-ı Sevri ve Abdullah İbni Mübarek, Süfyan İbni Uyeyne, yine Ali İbni el-Medini, Razi, İbni Mende, İmam Nevevi ismini zikrettiğimiz hepsi bu konuda bu görüşte ve bütün alimlerin bu görüşte olduğuna dair icma naklediyor. Evet.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.